Emeklilikte yaşa takılanlar hükümet için genç, işveren için yaşlı. Uzun süredir verilen sözlerin tutulmasını bekliyorlar. E Y T'lilere bir yeşil ışık daha geldi.
Milletin gündeminde olup da bizim gündemimizde olmayan hiçbir konu yoktur.
on bin gün primim olduğu halde emekli olamıyorum. Bir yıldan beri işsizim. yetmiş beş yaşındaki babamın emekli maaşından harçlık almak durumundayım.
Her seçim arifesinde çözümler var, çalışmalar var. Yok artık, yok. Yani emeklilikte yaşa takılanlar bu haliyle ceklerle, caklarla, olacaklarla e, yol yürümeyecektir.
Emeklilikte yaşa takılanlar için hükümetten sürekli yeşil ışık geliyor ancak adım atılmıyor. Onlar emekliliklerine kısa süre kala yapılan düzenleme nedeniyle emekli olamadı. Yaşları nedeniyle de iş bulamıyor. Son yeşil ışık AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'tan geldi.
Bu konu epeydir bakanlığın da gündemindedir, konuşuluyor. Bu e, konuyu yeterince biliyoruz, yeterince çalıştık ve inşallah milletin hayrına sonuçlanmasını ümit ederiz.
Biz seçim vaatlerinde olmaktan yorulduk. Söylemler bizim için bir şey ifade etmiyor. Ya resmi gazetemizde yayınlanacak ya Sayın Cumhurbaşkanımızın işte bir gecede çıkarabileceği kararname ile sonuca varılacak bir ortamı görmek istiyoruz biz.
on yıllık bir sürem var yaşımı doldurmam için. İş bulamıyorum yaşımdan dolayı. İşveren yaşlısın diye işe almıyor.
Erken emekli olacak. Ondan sonra ne olacak? Gidecek kendine göre başka bir işte de çalışmaya devam edecek. Çift dikiş.
İşverene göre yaşlı, devlete göre ise genç E Y T'liler fazlasını değil primleriyle hak ettikleri emekliliklerini istiyorlar. Çalışma Bakanı zaman vermemiş, AK Parti'den iki bin yirmi ikide çözüleceğine dair söz gelmişti. Takvim hala net değil.
Aşama aşama sorun çözüyoruz. Bunun için zaman veremem.
E Y T'li kardeşlerimizin durumunun ele alınacağını ifade etmiştik. İnşallah iki bin yirmi iki yılı içerisinde hep beraber müşahede etmiş olacağız.
Yıllarca çalışma yapıldığını biliyoruz. Yıllarca görülüp de görmemezlikten geldiği, gelindiğimizi biliyoruz. Sadece icraat görmek bizim için geçerli olacaktır.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak artık sonuç görmek istediklerini söyledi. Çoğu işsiz olan E Y T'liler de aynı beklenti içinde.
Kira faturaları ödemekte zorlanıyoruz. Geçim sıkıntısı çekiyoruz.
Çıksın artık bu yasa.